Elif, Lam, Ra. Bu bir kitaptır ki Rabbinin izniyle insanları karanlıklardan nura, o güçlü ve övgüye layık olanın yoluna çıkarman için sana indirdik. Batıl ona önünden de ardından da gelemez. Çünkü Kur'an, hüküm ve hikmet sahibi, çok övülen Allah'tan indirilmedir. Bu kitabın indirilmesi, üstün ve güçlü olan, hüküm ve hikmet sahibi Allah katındandır. Bu Kur'an, ayetlerini iyiden iyiye düşünsünler ve temiz akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Bu Kur'an, insanlar için bir beyan, sakınanlar için de bir hidayet ve öğüttür. De ki, eğer bütün ins ve cin toplulukları bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansa, onların bir kısmı bir kısmına destekçi olsa bile onun bir benzerini getiremezler. Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Oysa O size kitabı açıklanmış olarak indirmiştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz bunun gerçekten Rabbinden hak olarak indirilmiş olduğunu bilmektedirler. Şu halde sakın kuşkuya kapılanlardan olma. Elif, Lam, Ra. Bu, ayetleri muhkem kılınmış, sonra hüküm ve hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından birer birer, bölüm bölüm açıklanmış bir kitaptır. Şu halde Allah'a, O'nun Resulüne ve indirdiğimiz nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, sinelerde olana bir şifa ve müminler için bir hidayet ve rahmet geldi. Kur'an'da müminler için şifa ve rahmet olan şeyleri indiriyoruz. Oysa O, zalimlere kayıplardan başkasını arttırmaz.
Allah müteşabih, benzeşmeli, ikişerli bir kitap olarak sözün en güzelini indirdi. Rablerine karşı içleri titreyerek korkanların ondan derileri ürperir. Sonra onların derileri ve kalpleri Allah'ın zikrine karşı yumuşar, yatışır. İşte bu Allah'ın yol göstermesidir. Onunla dilediğini hidayete erdirir. Allah kimi saptırırsa artık onun için de bir yol gösterici yoktur. Her ümmet içinde kendi nefislerinden onların üzerine bir şahit getirdiğimiz gün seni de onlar üzerine bir şahit olarak getireceğiz. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet ve bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik. Dosdoğru bir kitaptır ki, kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak ve salih amellerde bulunan müminlere müjde vermek için onu indirdi. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Kur'an, diri olanları uyarıp korkutmak ve kafirlerin üzerine sözün hak olması için indirilmiştir. Onları apaçık deliller ve kitaplarla gönderdik. Sana da zikri, Kur'an'ı indirdik ki, insanlara kendileri için indirileni açıklayasın ve onlar da iyice düşünsünler diye. Gerçek şu ki o, Kur'an, elbette bir öğüttür. Artık kim dilerse öğüt alıp düşünür. Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Takvanın sahibi, onu kabul etmeye ehil olan O'dur. Mağfiretin sahibi, bağışlamaya ehil olan da O'dur.